12 Haziran Pazar günü hazırladığımız 13 Haziran Pazartesi Bursa koşuları ile ilgili yorum videolarımızın üçüncüsünde birlikteyiz. Bu koşuda 7, 8, 9 ve 10 numaralı ayakları sizlerle değerlendireceğiz. Bunun için daha önceki kuponlarda 5 ve 6. koşuda sizler için yorumladığım atları not ederek bu videonun kuponcu kurgusuna iliştireceğim. Böylece videonun sonunda genel oluşan kurguyu da birlikte değerlendirebiliriz. Oyunlar butonuna basıp yeni oyun butonuna basacağım. Gördüğünüz gibi daha önceki altılı ganyan için oluşturduğumuz kurgu orada kayıtlı olarak duruyor. İlave olarak şimdi yeni bir oyun oluşturuyorum. Bu sefer ikinci altılıyı seçiyorum. Bir sürpriz sistem 1'i seçiyorum. Oluştur butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Tulpar'ın bas kuponu geldi. Ben hemen 5. koşuya giderek daha önceden belirlediğim 6 numaralı atı da işaretlemiştim. 11 numaralı at da var idi ve 7 numaralı Hızlı Pınar vardı favorilerimde. Kalan 2, 4, 5 ve 10 numaralı atları da işaretledim. Bu arada dalgınlığıma gelmiş. Önceki kurguda da düzeltmek lazım. Doğan'ın Ateş'in zaten ekürüsünü favoriler aldığımız için tekrar işaretlemeye gerek yok. Hatta bu eylemi de şimdi yapayım. Gördüğünüz gibi kurgunun rakamı bir miktar düştü. Yani 6. koşuyu da işaretliyorum. Favorileri ellememiştik. 1, 4 ve 7 numaralı atları da sürprize yazmıştık. Hemen bu videonun ilk koşusu olan 7 numaralı koşuya geldim. Tulpar sağ üst köşede bize 4 ve 6'yı önermiş gördüğünüz gibi. Belki çok az at eklenebileceği yönünde tek artı işareti var. Artıların artması daha fazla anlamına geliyor. Tulpar'ın önerdiği 1 numaralı birinci at, 4 numaralı Akgün. Kategorisi form puanı, handikap puanı 97 gördüğünüz üzere. Son 2 ve son 4 koşulardaki en iyi ikinci derece sahip olması açısından ve jokeyinin daha önceden koşması ve bir kez de birinci gelmesi, keza kategorisi antrenör puanı sahip antrenör kategorisiyle çok dolu dolu bir at, değerleri başarılı. Tulpar'ın birincilik önerisini hak ediyor. Aynı şekilde koşu grubunda da bu böyle. 6 numaralı Red Luck'a bakacak olursak derecesi ve kategorisiyle dikkat çekiyor ama formu Akgün kadar iyi değil. Aynı şekilde jokey ile daha önce koşmamış olması, jokey'in puanı gibi bilgilerden dolayı da onu ikinci olarak verdiğini tahmin ediyorum. Bu şekilde kalabilir. Favori puanı, form puanı 300 olarak çok dikkat çeken 3 numaralı Langeron kategori olarak çok geride olduğu için Tulpar onu favorilere vermemiş ama kesinlikle sürprize yazılmayı hak ediyor. Hatta dolu bir kuponda onu favoriye de aktarabilirsiniz. Bu seçim sizin. Ben sürprizde kalabileceğini düşünüyorum. Koşu grubunda da gördüğünüz gibi ilk 3 at hiç değişmiyor. 4. atta 9 numaralı Petrucelli. Onu da jokey puanı, jokey kategorisi ve antrenör puanındaki yeşil renkler ve değerler ve kategorisinin yüksekliğiyle aynı şekilde 1 numaralı rotatörle beraber sürprizlere ilave edebileceğinizi düşünüyorum. Daha az atla geçilebilir. En son kurguya geldiğimizde bir kez daha dönüp bakarız. 8 numaralı koşudayız. Tulpar 2 ve 1'i önermiş. Gördüğünüz gibi sadece yer değiştirerek koşu cinsi ve koşu grubunda bu atlar yer alıyor. Renklerine, kategori bilgilerine ve form puanlarına baktığınızda diğer atlardan hızla ayrılıyor. Kategorisi Selim abi rakip olabilecek gibi gözükse de 6 saniye kadar dereceleri geride. Jokey puanı ve kategorisi keza gene bu ilk iki attan geride. Uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu iki atı Tulpar'ın önerisinde olduğu gibi bırakarak bu ayağa geçebiliriz. 5. ayak 9 numaralı koşu. Gördüğünüz üzere gene şartlı bir koşu. Tulpar bu yüzden bir öneride bulunmuyor. Tahminleri de jokey puanı, jokey kategorisi ve antrenör puanına göre yapıyor. İşte gördüğünüz AGF'nin birden bilme oranı 118 koşu yapılmış benzer karakterde %30. 1 ve 2'den bilme oranında %54. Bu çerçevede yarın AGF değerleriyle hazırlayacağım videoda koşuya tekrar bir göz atabiliriz. Tulpar'ın önerdiği atlar 3, 6, 7 ve 10. Hemen idman ekranlarını size göstermek için açıyorum. En iyi derecesi 27.70 yakın zamanlı olan. 2 numaralı Dorukanlı'nın en iyi derecesi 27.80, yaklaşık 15 gün kadar önce. Daha iyisi de yaklaşık bir ay kadar önce 27.30. 3 numaralı atın çok fazla idman bilgisi yok. En iyi idman derecesi 28.80. 4 numaralı Gülayşe'deyiz. Daha önce jokey ile 4 kez idman yapmış. En iyi derecesi 27.70. Dikkat çekici gözüküyor. Bunu da not alabiliriz ama antrenör puanının düşüklüğünden dolayı Tulpar'da önermemiş. Bizim için de gene sürprizde kalabilir. 5 numaralı Kor Ateşimin idman bilgilerini görüyorsunuz. 28.80 var. 6 numaralı Köşe Kaplan'ın idman bilgileri. Jokey ile çok fazla sayıda koşu yapmış. Fakat koşuların tamamı, idmanların tamamı Kocaeli'de. Dolayısıyla doğrudan bize bir bilgi vermiyor. Yapay zekanın özelliklerini ekleyeceğimiz idman puanı özelliğinde uyarlanmış derecelerle bize gelecektir bu bilgiler. O zaman çok daha sağlıklı olacak. 7 numaralı Kurşuneli'nin dereceleri. 8 numaralı Malta Efes'i. Jokey ile koşmuş, dikkat çekiyor. 28.50'si, 28.30'u var hatta. Daha geri tarihlere gittiğinizde de 27.50'si var. Bu at da favorilere almayı düşünebilirsiniz idman derecelerine bakarsanız. 9 numaralı Öykü Yel. İyi idman derecelerine sahip gördüğünüz üzere.
27-30'u görüyorum. Ama binen jokey'in puanı çok düşük. Dolayısıyla favorilere yazmayabilirsiniz. 10 numaralı Safderun idman dereceleri 27-70 görüyorum. 28 görüyorum yakın tarihte. Fakat binen jokey'in puanı, kategorisi ve antrenör puanı, sahip antrenör kategorisi çok yüksek at olarak attan bağımsız değerlerle koşunun favorisi. Kalan tüm atları sürpriz olarak düşünebilirsiniz. Son koşuya geliyorum. Son koşuda Tulpar 7 numaralı atı banko olarak önermiş ama yanına ki tahminlerin her ikisine de sizler için bakalım. Gördüğünüz gibi 7 numaralı Sur Şahin'i her iki tahmin grubunda da favori. Yanına da 5, 6, 9 numaralı atları önermiş. 7 numaralı Sur Şahin'in form puanı kategorisi, handikap puanı 97, kilo avantajı, jokey'in kategorisi bakımında avantajları açık. 5 numaralı Eymen Ağa derecelerle dikkat çekiyor. Kategorisi diğer atlardan, favorilerden geride ama koşunun kategorisinin üstünde. 9 numaralı Roman Olur en iyi ikinci dereceye sahip, son iki koşular içerisinde kategorisi iyi. Form puanı düşük değil diyebiliriz. Ekürisi Dospağ'ın kategorisi de çok iyi. Dolayısıyla bu ekürlerden biri gene favoride bulundurulabilir. 6 numaralı Taçsız Kral da kategorisiyle, jokey puanıyla dikkat çekiyor. Dereceler bakımından biraz geride. Koşu cinsi tahminlerine baktığınızda da 4. Bütçenizi küçültmek istiyorsanız Taçsız Kral'ı sürprize alabilirsiniz. Başka sürprize eklenebilecek at var mı diye baktığımda Baba Bütün'ün derecesi rengiyle dikkatimi çekiyor. Form puanı iyi. Kategorisi diğer atlardan düşük ama form puanı o kategori için yüksek. Antrenör puanı sürprize eklenebilir. Evet, böylece ikinci altılı ile ilgili yorumlarımızı da tamamlamış oluyoruz. Yarın dediğim gibi AGF açıklandıktan sonra da bir video hazırlayacağım. Bu tabii büyük bir kurgu oldu. 1077 lira. Özellikle 5. koşudan at eksilterek ya da atları sürprize kaydırarak bütçeyi küçültebiliriz. Sadece Tulpar'ın puanlarına göre bu atları sürprize aldım. Kurgunun nasıl oluşacağını görmeniz açısından bunları yapıyorum. Yoksa bu koşuda sadece bu puanlarla değerlendirme yapmak yeterli olmuyor. Dediğim gibi idman değerleri de önemli. 6. koşuda bir değişiklik yapabilir miyim? Yapmak istemem çünkü sürprize açık bir koşu. 7. koşuda Tulpar'ın önerisi.